Hilal'ime geldim hem ev görmeye, yeni evine taşındı biliyorsunuz. Benim çok sevdiğim kızım, evladım, kardeşim, arkadaşım, onun kadar çok seviyorum. Ee, gelirken de boş durmadım tabii ki, Thermomix'imle geldim. Ee, Hilal'cime bugün dondurma yapmasını rica edeceğim. İsterseniz Hilal ne kadar kısa sürede size frambuazlı dondurma yapıyor. İzlemeye hazır mısınız Hilal?
Ben çok heyecanlıyım.
Hadi sen de sıra bir tanem.
Ben yapacağım yani, eminsin.
Evet, sen yapacaksın.
Yapabilirim.
Kesinlikle yapabileceksin.
O zaman eee, şey kameramızı getirelim.
Kameramızı getirelim.
Hı hı.
Şöyle Hilal.
Şimdi burada, bu arada şunu biz söyledik mi? on bin tane çeşit var burada arkadaşlar.
Üç çipi var.
Onda üç tane tipi var.
Evet. Bir sürü tarifi var arkadaşlar.
Hı. Şimdi biz buradan dondurmayı seçtik. Meyveli dondurma dedik. Sonra devam diyorum. altmış gram şeker diyor. Onu ileri yapıyoruz.
Yok, şu anda değil. İleri yapıyoruz Hilal'cim onu. İleri yapıyoruz. Yok yok, hiç önemli değil. İlk günler oluyor.
<laughs> Tamam.
altmış gram.
Sonra kendi tartıyor.
Şekerimizi koyalım altmış gram.
Ay çok oldu.
Yok yok, hiç önemli değil.
Na, alayım azıcık.
Onu da şöyle yapabilirsin Hilal'cim. Bunu böyle çıkarıp birazını boşaltabilirsin ona.
Hı hı.
Hiç önemli değil. Biz sonuçta profesyonel çekimler yapmıyoruz. Doğallığımız yüzünden insanlar bizi seviyor. Yanılıyor muyum?
Tabii ki. Biz de öğreniyoruz.
Şimdi biraz da bir saniye tartıyı biz e, seksen beş gram şöyle biraz daha dökelim.
Hala çok olmuş. Bak sen daha iyi yaparsın.
Yok yok, olur mu canım?
Aşçısın ya, ben bu ayarları bilemiyorum çok olarak çok.
Rica ederim. Rica ederim.
Hı, tamam.
Şimdi altmış gram şeker, harikayız.
Aa! <laughs> Şimdi ileri diyorum.
Şimdi ileri diyoruz yine.
Yerleştikten sonra kapağını kapatıyorum.
Kapağını kapatıyoruz arkadaşlar.
Bu kadar yeterli değil mi? Böyle.
Evet, ileri diyoruz Hilal'cim.
İleri diyorum. Şimdi bunu on saniye
on beş saniye ona getiriyoruz hızını da.
ona getiriyorum.
Evet, getir Hilal'cim.
Ve hazır. Şimdi ileri kendi açacak.
Şimdi e, bir açsın kapağını, bekle. Bir arkadaşlarımıza şekeri ne hale getirdi göstermek ister misin?
Tabii ki. Pudra şekeri yaptı, bakın şuna. Pudra şekerimiz hazır.
Evet. Şimdi yine
Şimdi tekrar yerleştiriyorum.
şöyle oturtuyoruz.
Şöyle.
İleri diyoruz.
Sonra ileri diyorum. İlk defa bu arada deniyorum ben arkadaşlar, o yüzden.
Meyvemizi içine koyuyoruz.
Biz bugün bunu tercih ettik.
Frambuaz.
Frambuaz. Ne kadar koyacağım?
Şunu sıfırlayalım Hilal'cim.
Tartıyı sıfırlıyorum.
beş yüz gram diyor. Bizim e, meyvemiz üç yüz elli gram görünüyor. Ona göre ayarlarız kremasını.
Şimdi koyabilir miyim? İleri mi diyeceğim?
Hepsini koy. Yo yo, hepsini koy şu anda.
Koyuyorum.
Hı.
Ay.
Tamamdır. Hepsini koyduk.
Tamamdır. Şimdi ileri diyorum.
İleri de Hilal. Hı hı.
Kapağı yerleştiriyorsun.
Çok eğlenceliymiş ya.
Ya gerçekten aldığım günden bu yana aynen öyle ileri diyoruz.
Sürekli bir şey yapmak isterim ben bunu. İleri diyorum yine tekrardan. Ve şimdi yine, e, on.
sekiz ayarlıyoruz. Arkadaşlar frambuazla şekeri ezdi. Hilal'cim yaptı bunları. İsterseniz meyvenin size son halini göster.
Ben mi yaptım?
Evet sen yaptın.
THERMOMIX mi yaptı?
Sen de yön verdin.
Şöyle göstereyim. Ay rengi o kadar güzel ki. Çok tatlı bir renk olmuş.
Tekrar yerleştiriyoruz.
Evet. Şimdi tekrar kapağını kapatıyorum.
Yok, kapatmıyorsun. yüz yirmi gramda, hatta biz buna yüz gram meyve koyduğumuz için yüz gram krema koyabilirsin Hilal'cim.
Kapatmıyor muyum? Krema koyayım.
Tartıyı sıfırlıyoruz bu arada.
Şimdi ekliyorum kremamı.
yüz gram krema ekle istersen.
Krema daha yapsak.
Tamam.
Hah, tam yeterli oldu.
Hilal'cim bir ileri dersin misin?
İleri diyorum.
Spatula yardımıyla diyor.
Spatula yardımıyla.
Bir saniye ben spatulasını getireyim.
Evet, şimdi ileri diyorum.
İleri diyoruz.
Ee, kırk saniyede beş ayarlayın diyor.
Harikasın. Bak çözdün, gördün mü?
beşi ayarladım.
Dondurmamız hazır Hilal. İstersen kapağı bir ileride, ileride.
İleri tuşuna basıyorum. Hı.
Dur şöyle.
Ay çok mu bastım?
Yo, önemli değil.
Hı.
Servisi hazır diyor.
Şimdi ay resmen <laughs> dondurma yapmış.
Bakalım. Arkadaşlar bakın kıvamını şöyle gösterelim.
Şuna bakın. Bir tane ben kaşık getireyim mi?
Hilal'cim biraz eğer misin?
Kaşıkla bakalım.
Olur. Şöyle de gösterebiliriz. Öyle de görebilirsin.
Bir tane kaşık alayım.
Dondurmamız hazır.
Şaka gibi değil mi?
Onu bir karıştır Hilal. Bunu biraz daha dondurursak hatta.
Resmen. Evet, bunu donduralım. Şunları bir daha karıştırabiliyor muyuz? Kenarlarını falan.
İstersek karıştırabiliyoruz ama kenarlarını e, meyve pütürlü de olabilir.
Aynen. Ama kalsın, meyve parçaları gelsin.
Ben hemen bir tadına bakmanı rica edeceğim.
Ay öyle mi? Dur bak.
Evet, bence onun içinden hemen bir tane alıp tadmanı rica edeceğim.
Dur karıştırayım. Çok mu geldi? Şöyle yapayım.
Çünkü senin yüz ifadeni merak ediyorum.
Ya <laughs> direkt çekersen. Bildiğimiz dondurma. Ee, tadına neye benziyor biliyor musunuz? Hani böyle şey pastaneler alırız ya işte külahla. Aynen öyle. Esra abla bakar mısın sen de? Kaşık vereyim.
Hemen bir kaşık alalım orada.
Hmm.
Esra'cığım sen de tat hemen. Arkadaşlar ne kadar sürdü biliyor musunuz bu dondurmayı yapmak? Sadece iki dakika.
İnanmıyorum ya, resmen dondurma şu an.
Esra, yorumunu bekliyorum.
Değil mi? Aynen öyle. <laughs>
Evinizin ortamında dilediğiniz dondurduğunuz meyvelerden ve sadece krema ve şekerle yapabileceğiniz.
Harika. Çok güzel.
Limonlu da yapalım.
Tabii limonu da yapalım, donduralım Hilal. Benim en sevdiğim.
Aa, mükemmel.
Esra sen de limonluyu seviyorsun.
Böyle bir şey yok.
Evet, ben de limonluyu seviyorum ama
Ben de.
Hatta bir sunum
harika olmuş.
Böyle bir şey yok ya.
kasesinde size göstermek istiyorum. Bunun için izin istiyorum sizden. Ee, evet donduralım bence de.
Birazcık donduralım hatta biz bunu. Ve soğutmuş. Onu da yapmış.
İşte diyorum ya, hepsini yapıyor.
Ben sıcak diye düşünmüştüm.
Yok yok.
Evet. Şimdi söz sizde.
Ee, arkadaşlar gerçekten dondurma oldu. Bu benim ilk e, deneyimim oldu. Dediğim gibi makineyi dört gün önce aldım. Dilediğiniz, dondurduğunuz herhangi bir meyveden gerçekten çocuklarınıza sağlıklı yiyecekler yedirmek adına bu ürüne mutlaka sahip olun. Yani bu sadece dondurma yapmıyor. Buğdayı una çeviriyor ki ben bunu da göstereceğim. Mısırı una çeviriyor. on iki fonksiyonu bir arada yapabiliyor. Tartıyor, pişiriyor, karıştırıyor. Ama şu anda en mutlu eden bizi galiba dondurma yapması oldu değil mi arkadaşlar?
Ah, harika oldu.
Görüntüye bakar mısınız?
Ve kendi dondurdu. Ben zannettim ki alacağız biz donduracağız.
Hı hı. Yok, bunu buzlukta saklayacaksın sadece Hilal'cim.
Ha.
Ne zaman istersen çıkartıp yiyebilirsin.
Hani ben sıvı bir şey olacak biz donduracağız diye düşünmüştüm ama bayağı soğutmasını da yaptı.
Yok, yok. Bildiğin dondurma. Ya düşünsene Hilal, misafir geldi sana. Çat kapı. Dondurulmuş meyven var. Hep, hep yazdan yapıyoruz ya.
Hı hı.
Esra sen de yapıyorsun.
Sade de yapabiliriz.
Sade de yapabiliriz. Bunu alıyoruz.
Tabii.
İki saniyede misafirlerimize dondurma ve ev yapımı. Bakar mısın havaya Hilal? Kendi yaptı dondurma.
Ben yaptım. <laughs> Benim yaptığım dondurma nasıl olmuş görüntüsü?
Arkadaşlar yorumlarınızı, sorularınızı hem Hilal, e, Hilal'in sayfasına hem benim sayfama sorabilirsiniz.
Evet.
E, bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esra son bir şey söylemek ister misin kuzucuğum?
Harika olmuş, ellerine sağlık.
Hilal?
Ee, diyecek hiçbir şey yok. Dondurmayı ben yaptım bu arada.
Evet, Hilal yaptı. <laughs>
Övünebilirim. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.